Engin, Yekta'yı mı?
Yekta Bey içeride. Arabayı yakanlara yakaladık. Polis de itfaiye yolda.
Nereye aldınız?
Adamlar depoda Kartal abi.
Şunu da defedin, burada kalmasın.
Tamam. Hadi.
Ne haber Çiğdem?
İyi patron.
Bu adam dedi raconu senden öğrendim.
Dün sabah yengenle oğlum Almanya'ya uçtular. Ben de karayoluyla gidecektim.
Sahte pasaportla rahat geçebilmek için doğru hareket.
Sana bir not versem onlara iletir misin? Son bir iyilik. Bu para belki borcumu ödemeye yetmez. Ama karımla oğluma ömür boyu yeter. Hepsi İsviçre'de bir bankada. Hesap numarasıyla şifreyi nota yazdım. Kartal, odama bir mektup bıraktım. Sana özel.
Ne mektubu abi, ne söyleyeceksen söyle, gerek yok bunlara.
Mektubu al. Önemli. Çok önemli.
Silahın var mı? En azından bir şansın olsun. Gene de hakkını helal et.
Helal olsun.
Ne yaptın Oktay, aldın mı Şenol'u?
Şenol'u bulduk bulmasına da kafasına sıkmış.
Bana bak, sağa sola iyice bakın, fazla kalmayın orada, tamam mı?
Tamam merak etme baba.
Paradır, altındır, borcunu ödeyecek bir şey varsa alın. Gerisine dokunmayın, tamam?
Maalesef baba burada bizim işimize yarayacak hiçbir şey yok. Kapatıyorum ben.
Kardeşim, bu mektubu okuduğuna göre ben ya uzaklarda ya ölmüş olacağım. Hangisi olduysa benim hakkım sana helaldir. Sen şimdi soruyorsun kendini. Şenol abi nasıl bu hale geldi? Büyümek istedim Kartal. Ama çok geç anladım. Büyümemişim, küçülmüşüm. Biz boğazımızdan bir lokma haramın geçmediği, bize verilen üniformanın hakkını verdiğimiz zamanlar büyükmüşüz. Sana borçlu gitmek istemiyorum. Karını öldürten Gazanfer değildi. Ama bunu bile bile seni Gazanfer'e ben yönlendirdim. Onunla kapatmamız gereken bir hesabımız vardı. Çok güçlüydü. Ne yapsak bir açığını bulamıyorduk. Ayça'nın ölümüyle deliye dönmüştü. Gazanfer'i önüne atarsam onu affetmeyeceğini biliyordum. O gün yanlış insanı vurdum. Kusura bakma kardeşim. Hakkını helal et. Abin Şenol.
Şahin kapıyı aç.
Neresi burası?
Olabileceğimiz en güvenli yer.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Metin'im. Biraz can havliyle geldik ama sağ olsun bizim Kartal yine burnunu sokmuş bir yerlere. Hı?
Metin abi, kusura bakma abi, böyle alelacele geldik ama.
Ne demek azadım?
Abi, geceyi burada geçirmemiz lazım.
Arkada bungalovlar boş. Sen yerleştir onları. Sonra gel beni bir gör.
Eyvallah abi.
Hadi. Kızım ver montumu. Sağ ol Metin.
Nereye geldik biz ya?
Bura Metin abinin yeridir bacı.
Metin abinizi ben çocukluğumdan beri tanırım. Eski bordo bereliydi, sonra işte gazi oldu.
Yanlış adamı vurmuşum abi. Ayça'nın katili hala hayatta. Serbestçe dolaşıyor belki.
Sakin ol. Kartal. Şenol sana ihanet etti. O mektupta yazan şeye inanmak zorunda değilsin.
Ölen adam niye yalan söylesin abi? Ben Şenol abiyi tanırım. Söylediği şey gerçek.
Bak, sana hep ne derim? Görevde öncelikleri belirlemek hayatidir. Önce çocuklarına babalık yap. Önce baba ol. Karının katilinin peşine sonra düşersin.
Sorunlar çözüldü mü?
Bizle alakalı olan kısmı çözüldü.
Adamlar ateş ettiler üstümüze. Ölüyorduk az daha. Nasıl bir hayatın var senin?
Bir daha asla böyle bir şey olmayacak.
Anneme oldu ama.
Baba biz halamlarda kalmak istiyoruz. Lütfen. Sadece halamlarda kalmak istiyoruz. Bu kadar.
Ya tamam yalvarma işte, izin vermeyecek baksana.
Tamam. Halanızla kalabilirsiniz. Ama ben de sizinle kalacağım. Hep beraber kalacağız. Ben sizin babanızım. Bana ne kadar gıcık olursan ol, ne kadar kızarsan kız, ben sizi her türlü musibetten korumak zorundayım. Sizden sadece iki şey istiyorum. Bir, dersinize çalışmanız. İki, dedenizle biraz mesafeli olmanız. Sizi her zaman seveceğim. Her şeyden çok. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hakkımda ne düşünürsen düşün. Bana ne kadar kızarsan kız, ben senin babanım. Sen de benim oğlum. Başına kötü bir şey geldiğini görmektense böyle kanlı bıçaklı olmayı tercih ederim. Bunlar çok pislik herifler. Bunlara bir kere paçayı kaptırırsan bir daha kurtaramazsın. Dikkatli ol.
10 milyon lira. Hepsi burada. Şimdi alabilir miyim hard diski? Tamam değil mi? Hepsi bu kadar.
Kaybol. Bir daha görürsem ısırırım.
Taziye evindeyim abi, elimi kaybettim.
Allah rahmet eylesin, başınız sağ olsun.
Allah razı olsun. Daha 17 yaşındaydı kız. Daha 17 yaşında.
Benim ilk göz ağrımdı. Dünyalar güzeli torunum gitti.
Allah sabır versin anneciğim. Gideni geri getirmez. Ama belki kardeşlerine bir yol olur. Allah'a emanet.
Sağ
Yalan dünya. Efendim?
Selamun aleyküm.
Hoş geldin müdür. Gel. Allah ne verdiyse beraber yiyelim.
Hayır olsun inşallah. Yekta.
Benden istiyorlar Şenol'un borcunu. Ben de öyle bir para yok ki Kartal. Ne olur anlat. Ben nasıl ödeyeceğim o parayı?
Fevzi Bey, benden Şenol'u istedin, verdim. Yekta'yı salacaksın.
Şenol'u aldık ama paramızı alamadık. Hakkımızı alamadık.
Senden borç alan Şenol'du, biz değil.
Ama siz ortaktınız. Şenol'un borcu sizin borcunuz. Bu işten sıyrılmak yok. Fevzi kulüpçülerde para bırakmış dedirtmem.
Bırakmadın zaten. Şenol borcunu ödedi. Canıyla. Yekta'yı sal, biz gidelim. Bir daha da karşınıza çıkmayalım. Ha bu da son sözüm.
Lafını esirgemeyen adamı severim. Ama senin de şunu öğrenmen gerek komiser. Benim olduğum yerde son sözü ben söylerim. Şenol'un borcu artık sizin borcunuz. Şunu çok iyi anlaman lazım. Eğer borcunu ödemezsen önce ortağın ölür, sonra sıra ailene gelir.
Fevzi Bey, aileyi karıştırma.
Karıştılar bile. İki yavruna daha yeni kavuşmuşsun. Başlarına bir şey gelsin istemezsin değil mi? İstemezsin komiser. İstemezsin. İstemiyorsan da Şenol'un borcunu üstleneceksin ve benim paramı getireceksin. Ama öyle, ama böyle.
Dedim ya, acımasızdır hayat. Seni göklerde uçururken öyle bir çakar ki yere, paramparça olursun. Paramparça. Seçtiğin hayat pamuk ipliğine bağlı olunca oyunu kuralına göre oynamak istersin. Hata payın yoktur. Silahla yaşıyorsan ipteki cambazın tedirginliğini hissedersin. Ölümle yaşam arasındaki çizginin üzerinde yürürken her saniye iliklerine kadar. Sonra alışırsın yavaş yavaş. Nefes almak, yiyip içmek kadar normal gelir bu tedirginlik. Tabii hayat yeni bir sürpriz yapıncaya kadar. O da hiç sektirmez, yapar numarasını. Yani bana hep yaptı. Hep çalışmadığım yerlerden geldi hayat. Hep en güçsüz yanımdan vurdu. Hep tek başınayken yakaladı. Ama hep sıyırdım paçamı. Hep kurtardım kendimi. Ta ki bugüne kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.